Ne yapıyoruz?
Şimdi bence dört renkli börekle başlayalım.
Ay bu arada hemen Instagram'a atayım.
Çünkü onun işi bayağı uzun.
E hadi başlayalım.
O pişerken de biz profiterol yaparız. Hemen zaten patatesleri haşladım.
Tamam.
Dört renkli börek için önce şöyle soğanları birkaç renk yapacağımız için mesela
Dünkü salatan ne kadar güzeldi ya.
güzeldi değil mi?
Hii, rengarenk kat kat hatırlıyorsunuz değil mi?
Vallahi.
Mor oldu böyle üstü, en altı mor oldu, şahaneydi.
Ee, şimdi bu da çok güzel olacak. Şu anda ne yapıyorum biliyor musun? Yufkaları ıslatmak için bir karışım oluşturuyorum. Bunu sana vereceğim.
Hı.
Süt, şöyle sıvı yağ ve yumurta. Bunu yufkaları ıslatmak için yapıyorum. Ben de bir yandan sen onu çırparken soğan doğrayacağım çünkü.
İlk yarımı yakaladım bugün. O da nefis tariflerimden <laughs> gelmiş. Günaydın. Bolu'dan selamlar. Ee, ismim Mehtap, tariflerinizi deniyorum. Benim de çok güzel ve pratik tariflerim var. Çalışan bayanlar için diyor. Vallahi söylemiş oldum zaten, ilk mesaj sizden geldi diye. Adıyaman'dan Zehra da ikinci mesajı atmış. Teşekkür ediyorum. Instagram hesabımız açılmıştır. Hadi buyurun siz de. Bunun içinde başka ne koydun? Ha, yoğurt da var.
Yok yok hayır, sadece süt, yumurta ve e, sıvı yağ var.
Ne o? Ha, sütü yoğurt zannettim ben.
Ayçiçek yağı. E, isterlerse süt yoksa sadece suyla da yapabilirler veya dediğin gibi yoğurtla da yapabilirler.
Bu sadece yufkaları ıslatmak için şimdi.
Evet, o yufkaları ıslatmak için. Şimdi iç harcında da neler var? Aşağı yukarı iki tane soğanı şöyle güzelce birazcık da şöyle tuz alayım.
Ay nasıl güzel kestin yine maşallah.
Hmm.
Hmm.
Şöyle tuzla birazcık ovalayacağım ve hemen ocağın altını yakacağım. İki tane soğanı güzelce şimdi, yok yok tavayı yakacağım.
Tavayı mı yakayım bunu mu? Tavayı. Tamam, şunu şuraya alayım o zaman.
O profiterol için, evet. Şöyle
Yaktığını göreyim de.
<laughs> artık çek ediyoruz vallahi.
<laughs> Neler yapıyoruz burada? Ha.
Şöyle koyduk yağı.
Hmm.
Şimdi burada gelsin soğanlar.
Gelsin soğanlar. Tahtayla getirsen annem, dur.
Şöyle yapacağım bak, birazını salçalı kavuracağım, birazını salçasız.
Ha, bir kısmı kalacak mı?
Çünkü salçalı olan patates için olacak.
Allah Allah.
Bu şu anda ıspanak için salçasız yapıyorum.
Aa. Tam da ıspanak mevsimi.
Evet evet, ıspanak mevsimi.
Bol bol ıspanak yemek lazım.
Evet, şu anda salçasız olarak ıspanak için kavuruyorum. Ispanağı da şöyle alacağım. Şöyle iri bir miktarda. Çok fazla da böyle şey değil.
Hmm.
Hatta şurada şöyle yapayım.
Ha.
Bak bu kadar iri iri.
Oh.
Şöyle soğanın üzerine koyacağım.
Bebek ıspanak bulursanız e, özellikle bebek ıspanağı salata çiğ çiğ tüketin.
Hop.
Ha, o da geldi, hoş geldi.
Bu da geldi. Evet. Şimdi ıspanaklar soğanla buluştu. Güzelce karışacak. İki dakikada ölecek zaten onlar. Hemen yumuşayacak.
Öyle bir daha çok karıştırmayayım, altta bir ateş kendine gelsin. Şimdi bunlar bunun buharıyla hemen gidiveriyorlar.
Olur. Yumuşayabilir.
Ama şimdi ben buna yumurta çakarım ki. <laughs> Yine bir yumurtalık oldu yani.
Bak böyle şey yapabilirsin.
Daha yapmayayım, altta daha bir şey yok.
Yok yok yap yap. Şöyle bak şöyle. Hemen soğanlarla buluşsun. Güzel güzel şöyle yapabilirsin bak. Hı, soğanlar üste gelsin, onlar alta gelsin. İki dakikada ölecek zaten.
E bu daha zor ama olsun.
Zor mu?
Ama olsun.
<laughs>
Dediğini yaparım ben, söz dinlerim. Hmm.
Şimdi o ıspanaklı iç için sonra ne yapacağız biliyor musun? Taze soğan ve dereotu. Bu şart değil. Yani farklı yeşillikler olsun istedim. Taze soğanın da vitamin değeri çok fazla, dereotunun da. Şimdi bunu ıspanağın içine ilave edeceğiz. Normalde taze soğanlı dereotunu ıspanaklı içte kullanmayız. Ama böyle bir kullanın. Bakın çok lezzetli oluyor. Farklı yeşilliklerde kullanılabilir aslında. Nasıl, yumuşadı mı?
Oluyor oluyor yavaş yavaş.
Tamam.
Ama biraz bekletmek gerekiyor ki alttaki biraz şeyini alsın.
Tamam, ama orada beklerken diğer içleri yapacağım.
Hemen hemen bunun canı ne ki ıspanağın.
Aynen. Şimdi bunu da hemen onun üzerine ilave ediyorum.
Hmm. Biraz daha bir şey olsaydı neyse. Burada neler var şimdi?
Yok yok yok. Taze soğan ve dereotu. Bu yeşil bir iç oldu şu anda.
Of, ne kadar sağlıklı bir şey oldu bu sabah sabah. Hmm.
Yeşil bir iç. Hemen.
Dereotu, sütüm gelmiyor diyen hanımlar bol bol dereotu tüketsin. Bak bu, bu formül de sizin için çok güzel olabilir ve bol bol süt için lütfen.
Şimdi sen orada ıspanaklı içi yaparken ben patatesi de haşladım.
Hmm.
Sana bu arada e, koku gelmiyor değil mi? Rahatsız etmiyor.
Rahatsız etmiyor da gözüme gözüme geliyor azıcık ama o kadar olur canım.
Ha, gözüne gözüne geliyor. <laughs> Anladım. Tamam.
Allah'ım, hiç bunun dert edilecek bir tarafı yok da bazen böyle bir hani içinizden öf böyle olmasaydı dediğinizde şükredecek ne kadar çok şeyiniz olduğunu hatırlayın. Bak bugün sizinle bir anneyi tanıştıracağım. Yani böyle bir şey olamaz. Üç tane oğlan, bir kız evlat sahibi. Üç oğlan bir kız. Eşi de var. Ayrı falan da değil, boşanmamış. Ama bu kadın yıllarca sokaklarda kalmış. Sığınma evlerinde yatmış. Niye? Yani üç oğlan, bir gelin, bir kız. Bak oğlanlar neyse, bir kız çocuğu e, anasına sahip çıkamamış mı? Ne olmuş? Niye böyle olmuş? Birazdan Fatma Hanım'la tanıştıracağım sizi. E, bu arada eşinin durumu falan da iyiymiş. Yani koca bir apartman sahibi beyefendi. Oğlanlar, çoluk çocuk orada oturuyorlar. E ama bu kadının ne ne olabilir yani? E, eve alınmıyor, evden gönderiliyor. Birazdan öğreneceğiz. Hayat çok enteresan şeylerle karşımıza çıkıyor. Bu arada hemen bakayım, Instagram'a yazılar gelmeye başladı. Aysun Hanım diyor ki Eskişehir'den selamlar. Annemle tarifleri bekliyoruz. Vallahi süpersiniz. Sabah sabah biz de başladık güzel güzel tarifler vermeye. Ne yapıyorsun kuzucuğum?
Ne yapayım ben de işte <laughs> koşturup duruyorum dermiş. <laughs>
<laughs> Artık tek küpenin sebebini de biliyoruz, dün söyledik. Kulaklık yüzünden tek küpe takıyor kızımız.
Evet aynen.
Ama tek küpemiz de çok yakışıyor.
Güzel. Şimdi ne yaptın?
Bak öldü bile biraz.
Harika oldu. Altını kapattım artık onu.
Ha bu kadarcık mı?
Evet, hemen şuraya alayım onu ben.
Tamam.
Evet.
Dur ben alayım, sen devam et.
Tamam, şuraya hemen aktaralım.
Hah, ya da buraya koyalım. Tamam.
Burada da soğan, salça, biraz tuz, isterseniz biraz zeytinyağıyla patatesli bir karışım hazırlıyorum. İsteyen soğanı salçayla beraber birazcık kavurabilir. Ama genelde patatesli böreklerde soğanı çok fazla kavurmayın. O zaman böyle biraz mideyi yakıyor.
Hmm. Öyle mi?
Kavrulmayınca daha güzel oluyor. Evet, ben biraz mide rahatsızlığı yaşadığım için oradan biliyorum.
Ha, söyle söyle bunları, çok önemli.
Soğan kavrulmayınca daha şey oluyor. Salça da öyle.
Hmm.
Zaten fırında pişecek. Bakın böyle patatesli iç de hazır. Şimdi peynirli içi de yapalım.
Derya Hanım iki yaşındaki kızım Esma ile sizi izliyoruz demiş. Esma'cığım sen annenle televizyonu seyrediyorsun, bizi mi seyrediyorsun? Oh, öpüyoruz seni. Kuzum iki yaşında dinlenmeye başlıyorlar mı?
Tabii tabii.
Konuşmaya başlıyorlar değil mi?
Ben dokuz aylık yürümüş, dokuz aylık konuşmuş birisiyim.
Belli.
<laughs>
Bak. <laughs> Maşallah.
Vallahi.
Aynur Hanım diyor ki Almanya'dan selamlar, teşekkür ediyoruz. Instagram'a ben bakıyorum. Benim elimde olmadığı zaman sanmayın ki bakılmıyor. Ekibim zaten hemen Instagram'ı açıyor. Bu arada sizin de tariflerinizi, değişik önerileriniz varsa bekliyoruz. Siz de böyle renkli börekler yapıyor musunuz mesela? O rengi vermek için başka neler katıyorsunuz? Biz bak rengi ıspanakla, patatesle, peynirle ve közlenmiş köz biberle veriyoruz.
Közlenmiş kırmızı biber.
Sizin farklı renklendirdiğiniz neler var merak ediyorum.
Aynen öyle. Bu kavanozlarda satılıyor ya hani böyle, ya da siz kıştan kış hazırlığı için yazdan yaptıysanız böyle biberi, domatesi ya da mesela menemenlik yaptıysanız o bile olabilir.
Ha, ay menemen mi dedin sen sabah sabah?
Çok da güzel olur. <laughs> Eyvah, senin yanında bir daha bir şey söylemeyeceğim.
<laughs> Sen bana yumurtalı tarif de bayılıyorum. Ama gerçekten yumurta tok tutuyor. Bak bir de herkesin tek noktası gerçekten yumurtanın ne olursa olsun faydasına devam ettiği. Çünkü tohum aslında bütün tohumlar çok faydalı. Bugün de konuşacağız. Ha, bugün ne var biliyor musunuz? Bir kere beni heyecanlandıran Esra, Esra Ceyda kardeş, kardeşler var. Ee, saçları yoktu. Kirpikleri ve e, kaşları da yoktu. Ama iki kardeş aslında biraz utana sıkıla geldiler. Ama sonra bizim ailemizden birisi oldular ve onlar gibi pek çok kişiye de örnek oldular. Hmm, ne yazık ki yapabileceğim bir şey yok. Şu anda tıbben ama yapabileceğim yine de çok şey var. E, önerilerimizi kabul ettiler. Protez saç taktırıyorum onlara. E, onunla bir buçuk sene bile götürebiliyormuş o saç.
Süper ya. Öyle mi?
Bir buçuk sene. Allah bize ömür versin, sağlık, sıhhat, afiyet versin, güç versin, kudret versin. Biz burada olalım. Biz burada olduğumuz müddetçe her sene gelsinler, yenilerini yaptırayım onlara. Kirpikleri oldu, saçları takılıyor. İnanamayacaksınız nasıl değiştiklerine. Ha şey, kaşları oldu, özür diliyorum. Kirpikte şimdilik geçici bir şey yap- yaptırıyorum ama e, inşallah ona da bir çözüm olduğunda zaten biz buradayız. Bu arada Ayhan Ercan az sonra saçları dökülenler, bir anda ne olduğunu anlamadım, elimde tutam tutam saç kaldı diyenler, saç kıran şikayeti yaşayanlar müthiş bir karışım verecek.
Ee, siz saçlarınız için ne yapıyorsunuz mesela, ne kullanıyorsunuz? Onu da bize aralarda yazın. Sonra geldiğinde Ayhan Ercan'a soralım.
Benim kardeşim soğan suyu sürüyor.
Acaba işe yarıyor mu? Aa, soğanı böyle şey yapıyor, sıkıyor, suyunu sürüyor.
Erkek kardeşim. Evet. Çok acayip de güzel saçları var. Evet. Ay ne kadar bakıyor. Bir de enteresan. E,
Kaç yaşında kardeşin?
bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum.
<laughs> Yaşını sorma.
<laughs>
Kalabalığız. <laughs>
Hay otuzlarında mı böyle? Daha yirmilerinde mi?
e, şimdi bir kardeşim saçı yok. Şimdi inşallah izlemiyordur. <laughs> Bir kardeşimin saçı var. Çok kötü şeyler oluyor ama neyse. Ben yemeğe dönmek istiyorum.
A, tamam, ben de kardeşlerimden gireyim o zaman.
Ha?
Ee, bir, bir kardeşime öbür kardeşinin aslında kar, küçük kardeşi o. Demişler ki abiniz mi? O viral oldu.
Ha?
Abla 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 diye diye yedi beni yedi. Geçen sene saç ektirdik. Onlara nasıl bakıyor biliyor musun? Baktı yani. Şimdi maşallah gayet güzel çıktı. Artık böyle.
Bakınca güzel oluyor hakikaten.
Ama bu genetikle de ilgili bir şey, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ama şimdi gayet iyi maşallah.
Şimdi dört renkli börek için neler yaptık?
Hı.
Bakın Hı. burada renkler var. Burada peynirli. Peynirlisinin özellikle içine dereotu falan koymadım ki hani renk belli olsun, beyaz olsun diye.
O peynir ne peyniri?
Lor peyniri ve e, şey kaşar peynir.
Ha.
Lor peynir.
Oh.
Beyaz peynir de olur ama lor hem daha sağlıklı diyor uzmanlar hem de daha ucuz.
Evet evet.
Böreklerin içerisinde daha güzel oluyor. Burada da patatesli, salçalı, soğanlı bir karışımımız var ve ıspanaklı bir karışımımız var.
Bence de.
Bir de kırmızı. Bak dört rengimizi oluşturduk.
Ha.
Biber, güzelce böyle ıspanak, soğan, içinde birazcık dereotu, taze soğan da var, ıspanak da var. Şöyle dört rengi oluşturalım bakalım hemen.
Oh. Ben ıspanaklı kısmına talibim.
Bak ıspanaklı kısmı.
Ama bakayım öyle bir kısım ayrılacak mı yoksa hepsi bir araya mı gelecek, onları merak ediyorum.
İstersen sana e, birazcık şöyle gözleme yapayım ıspanaklı.
Ne diyorsun?
Yapayım mı? Vallahi iki saniyede yaparım.
Dur dur, herkesin içi çekecek. Ispanak salatasını denedim, çok güzel oluyor diyor Semra Hanım. Ceren Hanım da diyor ki mercimekli de olur bu tarif. Aa doğru.
Tabii mercimek de de olabilir.
Süpersiniz, mercimek de olur, hem de şahane olur.
Burada amacımız renkleri oluşturmak. Onun için şunu sana ayırdım, tamam mı?
Hmm. <laughs> Tamam.
Şöyle kenarını katlıyorum. Tamam mı? Şöyle kenarını katladım.
Hmm.
Ve şöyle rulo yapıyorum.
Oh.
Şimdi bu karışımdan, yani süt, evet bu bir renk oldu.
E şimdi bu bir renk oldu.
Şu anda bir rengimizi şöyle katlayalım, rulo yapalım. Şöyle sıcak olduğu için tabii yufkayı patlatabilir, dikkat edin.
Açelya'cığım da beğenmiş. Açelya Akkoyun, öpüyorum seni kuzum.
Sevgiler. <laughs>
Sevgiler. O da çok güzel bir program yapıyor. Ay Meltem Açıkel beğenmiş. Meltem ablacığım seni çok özledim. Seni çok seviyorum kuzum benim. Oh, öpüyoruz seni.
Evet, onun da güzel böyle püf noktaları, güzel tarifleri var.
Çok çok. Nasıl maharetli bir kadındır.
Evet.
İki dakikada böyle maşallah. Elinden her iş gelir.
Bakayım bakayım.
Şimdi şöyle süt, yağ ve yumurta karışımıyla yufkaları ıslatıyoruz. Sonra ben bu yufkaları şöyle yapıp yarım daire şeklinde katlıyorum.
Aa. Bak çıtır kek. Şimdi gördüm.
Çıtır kek.
Asena. Ee, ya Zahide abla çıtır keki her gün yazıyorum. Bir kere bile görmedin. Tam bir enerji deposu oluyor. Tarifinde on beş yirmi kere yazdım. Son bir kere yazar mısın <laughs> benim için ne olur? Dur bakayım. Dur ben şimdi senin mesajına gireyim bakayım burada var mı? Hah yazmış.
Çıtır kek nasıl bir şey acaba?
Ay Zahide abla gece rüyamda bir biberon gördüm. Biberon sevdiğim birinin bebek sahibi olması demekmiş. Bunu bana ne on beş Ocak'ta yazmış. Ben o zaman söylememiştim daha.
Aa.
Bak. Sabah televizyonu açınca anneme anne Zahide abla hamile mi acaba dedim. Bugün doğum uzmanı da gelince heyecanlanmıştım. Senin de bebekle alakalı videonu koymuşlar ve iyice heyecan yaptım. Çok mutluyum. Umarım hamilelik haberini verirsin. O zaman daha vermemişim. Bak biberon görmüş rüyasında. Kuzum benim. <laughs> Hadi yaz bana buradan. Bak sana şimdi bir e, kalp gönderiyorum. Buradan yaz. Ay sen de çok güzelsin maşallah. Asena İrem Türkoğlu. Öğretmen adayı. Hadi inşallah. İnşallah kızım. Şimdi ne yaptın?
Patatesli olanı sardım. Şimdi burada ıspanaklı, burada patatesli, hemen bir tane daha yapıyorum. Her yufkayı böyle ayrı ayrı yapıyorum bak. Çok enteresan olacak.
Hmm, dördü bir arada.
Evet. Yufkalar da yufkacıdan alınmış. Aileye çok teşekkür ediyorum bu arada.
Hem de taptaze.
Vallahi işte tam istediğim yufka.
Aylacığım teşekkür ederiz. Ha.
Hakikaten süper.
Ay bu yufka nasıl taze kalır? Böyle nemli bir şeye sarıyorum ben.
Olur, beze de sarabilirsin ama yufkayı çok bekletmeyin. E, hemen tüketin yani.
Mümkünse.
Ya da böreğinizi yapın, difrize koyun. Yufkayı difrizde bekletebilirsiniz ama taze taze tüketmek daha mantıklı.
Daha da güzel. O yufkayı neyle ıslatıyoruz? Bir daha söyler misin?
Yumurta, süt, sen çırptın ya, yumurta, süt ve sıvı yağ güzelce çırpıldı.
Hı hı.
Ama süt yoksa yoğurtla da olabilir veya sadece su, yumurta ve yağ ile karıştırılabilir. Nasıl istiyorsanız. Şimdi
Herkesin farklı bir tarifi var çünkü. Bak saçımı zeytinyağı sarımsakla bir gün bekletiyorum. Ondan sonra saçıma sürüp ha bekliyorum, bayağı etkisi oluyor. Pardon, zeytinyağını ve sarımsağı bir gün bekletiyorum. Dur bunun fotoğrafını çekeyim. Ayhan Ercan gelince sorayım.
Zahideciğim bir şey soracağım. Ispanaklı gözlemende peynir olsun mu?
Aa, olsun.
Olsun, tamam. Şöyle onu ayırdım ya, onu da oraya koyayım.
Of of of.
<laughs> Ne olur ne olmaz.
Canım benim. Ben zaten bundan bizim program sonrası size bazen gönderiyorum aslında nasıl olduğumuzu.
<laughs>
Bütün ekip burada.
Ekip yiyor.
Ama dün rejiye de gönderdik değil mi? Onların da kal- gönlü kalmadı. Ha.
Dün bayağı bir şey vardı, ciğerler falan çok güzeldi hakikaten.
Evet. Bir Edirne'ye selam göndermiş olduk. Bu da beyazımız şimdi.
Bak bu da peynirli. Şimdi istersen bunun içine biraz çörek otu atabiliriz.
Evet evet çok daha güzel olur.
Kırmızı biber atabiliriz. Yani bu tamamen damak tadına göre.
Ha.
Ben özellikle dereotu, maydanoz falan koymadım çünkü yeşil kısım var. Yeşil kısımda böyle şey olmasın diye.
Doğru doğru. Bak Damla diyor ki domatesle renk verebiliriz. Özlem havuç da olur demiş. Şahanesiniz.
Evet, havuç da süper olur.
Fatoş Hanım da kabağı rendeliyorum, baharat koyuyorum. Çok güzel bir börek oluyor diyor. Süper.
Yeşil kabak da olur veya bizim yaptığımız o bal kabağı da çok güzel olur. Bal kabağından börekler de olur.
Hmm.
Şimdi kaç renk oldu?
Ispanak, patates, peynir.
Üç renk.
Dördüncü rengi de yapalım hemen. Sonra bak bakalım bunlar nasıl birleşecek.
Hı. Evet. Şimdi şuradan şu ortadan kessem ne güzel olacak.
<laughs> Evet, rengarenk olacak.
Dört renk birden olacak.
Şimdi onu ortadan kesmeden önce onları bir birleştirmemiz lazım.
Ama birleşmesini merak ediyorum.
Yufkaya bak ya. Oh oh.
Hoşuna gitti. Ay bu yufkacılar olmadan ne yapıyormuşuz?
Hoşuma gitti. Ve
Bakayım.
ay ne kadar güzel kokuyor var ya.
Ben de çok güzel.
Bu yufkayı bir de çiğ yiyenler var.
Bayılırım kokuya. Aa.
<laughs> Böyle yiyenler var böyle. Gerçekten.
Bak ekmeğe çok e, şeyler söyledik de o zaman böyle yufkaya, daha doğrusu neye demişti? Ee, ay onu yiyebilirsiniz biraz daha demişti. Neydi onun adı? Böyle yufka gibi. Ama ekmek yerine Canan Hoca söylemişti.
E, lavaş mı?
Lavaş, lavaş.
Hmm.
Lavaşı tercih edebilirsiniz demişti.
Çünkü içinde maya yok diye mi acaba?
Herhalde ya da bilmiyorum unla bir fark var mı?
Mayasız lavaşlar.
Mersin'den izliyoruz. Mavi elbise çok yakışmış. Teşekkür ediyorum.
Evet, çok güzel olmuş.
Ee, Selçuk Seray, Zahide abla, ikiz kızlarımla oturduk. Sizi izliyoruz. İki yaşları bitti. Hamilelik sana çok yakışıyor. Allah kucağına almayı nasip etsin. Teşekkür ederim. Var olun. Ne güzel şeyler yazıyorsunuz. Saç için yazdıklarınızı özellikle Sevil, saçı özellikle bakalım da kim ne yapıyor? Bir de Ayhan Ercan'a soralım. E, o da bitkilerle ilgili muazzam bilgiler verecek. Ayrıca da kendine özel formülünü verecek. Hani beyler de aslında saçtan çok muzdarip, bakmayın yani sadece biz kadınlar değil. Ve kırmızı.
Şimdi kırmızı, yani közlenmiş kırmızı biberi de şöyle yaptık. Ne yaptık? Sadece e, kavanozdan aldık ve hemen doğradım. Herhangi bir işlemde bulunmadım. Sadece böyle közlenmiş biberi doğradım. Şimdi bunu da hemen yufkaların arasına sürdüğüm o yumurtalı, sütlü ve yağlı karışım ikiye katladım ya.
Hı. Aa, kıymalı pastırma da yapıyormuş Nesrin Hanım.
Ah ah, olmaz mı?
Da işte.
<laughs> Olmaz mı?
<laughs> Ya on yaşında kızım var.
Güzel olur tabii.
O da çiğ yufka çok sever. Börek yaparken kedi gibi yanıma gelir yufkadan yer.
Evet. Vallahi öyle insanlar var.
Şebnem Gelen be. Fatma Hanım Adana'dan selam söylemiş.
Yeme yeme diyorum, yine ucundan ucundan alıyor öyle benimkilerde. Yani
E ama o da başka bir zevk. E, Merve Kesler, okudum kuzum.
yanımdaysa.
Bak adını da okumuş oldum.
Şimdi
Cansın sen, bir enerji düşün, ekranlardan kalbimize dokunuyorsun, enerjin daim olsun, yolun açık olsun. Teşekkür ediyorum. Neva, Allah mahcup etmesin bizi.
dördüncü yufkayı da kapattık.
Bakayım.
Dört renk, tamam mı?
Ha. Bunları bana not edin olur mu sonra? Saçla ilgili soracağım bak. Ee, Ayşe Hanım diyormuş ki ben saç dökülmesi için lavanta çayı içiyorum. Güzel.
Aa,
Ben de lavantayı, bak bunu hem çay olarak sorayım hem de lavantayı demleyip finalde saçıma sürdüğümü hatırlıyorum.
gerçekten mi?
Parlaklığı artsın diye.
Enteresan.
Sümeyye Hanım, arkadaşım saçlarını yılan yağı ile yıkıyor. Meryem'in yılan yağı ne ya?
Yılan ya.
Anam.
<laughs>
Dur Sümeyye, onu sorayım ben Ayhan Ercan geldiğinde. Meryem Hanım egzama için kekik yağı veya suyu çok faydalı. Bunun böyle fotoğrafını çekin bana. Tamam, sonra Instagram'a atın, ben oradan bakayım. Hocama tek tek sorayım. Çok güzel şeyler yazmışlar.
Zahideciğim bak şimdi son yufkanın üzerine hiçbir şey sürmüyorum, tamam mı?
Hı?
Böyle karışımla Yumurta, süt, yağ karışımı vardı ya.
Hı.
Onunla şöyle ıslatıyorum. Ve bunun içine üzerine sürmek için yumurtanın sarısını bir daha koyuyorum ve birazcık da şöyle yağ ve bir parça da yoğurt koyuyorum. Bu üzerine sürülecek. Şöyle. Bu üzeri için şöyle hazırlayayım. Şöyle kenarda dursun. Yumurtanın sarısı, yoğurt ve o sütlü karışıma üzerine sürmek için koydum. Kenarda dursun. Şimdi buraya ne yapıyoruz?
Ha, dursun. Ne yapıyoruz?
Bak şimdi. Burada biberli karışım vardı.
Bu arada Esra Ceyda'yı kardeşleri kay, e, düşünen çok kişi olmuş, sağ olun.
Bunu koyduk.
Ben henüz görmedim e, ama şimdiden söyleyeyim, müthiş bir değişim olacak. Eski hallerini e, görünce inşallah çok güzel olacaklar Allah'ım. Bu arada size binlerce teşekkür ediyorum. Dünkü çağrımıza kulak verip dünden bugüne, belki bugüne kadar daha bile olmuştur ama bankalar kapandığı için kırk iki bin lira toplamışız Talha için. üç lira beş lira. Ben biliyorum ki okulda olmayan kardeşlerimiz bile gidip harçlıklarını böyle e, iyilik etmek için yardımda bulunuyorlar. O da bir bebek daha küçücük. Dün annenin feryadını da duydunuz. Size binlerce teşekkür ediyorum. Bu arada böreğimiz, o ne oldu öyle annem ya?
Bakar mısın? Kallavi bir börek o. <laughs>
Dün kallavi vardı, Edirne'nin kallavisi. Bugün kallavinin böreğini gösteriyoruz.
Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bak bakalım.
Sen onu keserken hemen bir şey söyleyeyim. Bıçağı da eline alınca bugün bir cerrahımı konuk ediyorum. Cerrah yani iç... Ay nasıl güzel oldu.
Nasıl?
Çok güzel oldu.
Böyle. Aslında bunu biraz bekletebilirler. Şimdi aslında kesip kesip koyacağız ama ben bunu böyle kesmeden önce üzerine biraz böyle yumurta sürüp ondan sonra çörek otu sürüyorum.
Ha, onu öyle kesip kesip mi koyacağız?
Daha güzel oluyor. Ama sonra en son üstüne de sürebilirsiniz. Ben şimdi ortalık dağılmasın diye yapmayayım.
Ha, acık neyin suyu aktı? Şeyin, kırmızı biberin suyu aktı.
Evet, kırmızı biberin suyu aktı.
Demek ki onun suyunu biraz daha süzüp de alacakmışız.
Evet.
Şimdi kendi kendime düşünüyorum.
Şöyle azıcık yağlıyorum şurayı. Ve hemen
Hmm.
hop. Bak böyle kaç renk oldu gördün mü?
Hii, ay ne güzel oldu. Bak doğru, havuç şahane olurmuş buna. Mercimek çok güzel olurmuş. Bak izleyicilerimizin aklı müthiş. Tabii be, yani hanımlar biliyorlar bu işi.
Evet.
Ama bazen bana şey de aklımıza gelmiyor. Ben her gün yemek yazı yapmak zorunda olanlara ve her gün yemek çıkaranlara bravo diyorum. Her gün yeni bir şey. Şimdi de çocuklar da evde.
Tabii.
İyice.
Bunu çocuklar mesela ıspanağı seviyor, patatesi seviyor, peyniri seviyor.
Hem telaş çok.
Hani sevmeyenler bile yiyebilir de burada değişik sebzeler de olabilir.
Hmm.
Nasıl güzel gözüküyor değil mi? Nasıl yaptık? Yufkaları yumurta, süt ve yağ ile ıslattık. Aralarında hep yufka ile katlanmışlar var. En son üstünde bir taneyi güzelce.
Ay rengi çok güzel oldu yalnız bunun. Bunu böyle tabaklara koymayıp getireceksin, servis edeceksin. Böyle herkes görecek.
Oh.
Evet. Bunu böyle ortaya koyacaksın, herkes görecek.
Şu şurada kalsın. Bunu da keseyim şöyle.
Diğerinden devam.
Daha profiterolümüz var.
<laughs> Evet. <laughs> Bu biraz zahmetli.
Ama evet bu biraz zahmetli. Daha doğrusu çok da değil ya.
Aynen.
Üç yufkayı sarıyorsun ama içini hazırlarken biraz.
Tabii. Ama böyle gösterişli, güzel bir börek oluyor hakikaten.
Ama evet.
Özellikle kalın kalın da kestim.
Hmm.
Daha ince de kesebilirsiniz. Bunu mesela biraz fırında bek-, e, şeyde dolapta bekletirseniz daha rahat kesilir.
Biz biraz daha acele ediyoruz ama
Evet. Şöyle.
ben soğanı suyla pişiriyorum kavurmamak için demiş Berna.
Soğanı e, hiç böyle ovalayıp da yapabilirsiniz aslında.
Ha.
Nasıl istiyorsanız.
Ispanaklı harca soğan kavurup koy, koyarsanız daha güzel olur. Öyle yaptık zaten kuzum. Soğanla beraber şöyle bir öldürdüm daha doğrusu. Kim yazmış? Ee, Al, Al, Alkaya yazmış.
Şöyle üzerine de bu karışımdan koyuyoruz. Burada ne vardı?
Ah Melek. Melek Büyükkaya.
Yumurtası.
Abla ben e, ya, ha yok şey diyet yapıyorum, zayıflamaya yardımcı olacak öneriler verebilir misiniz? <laughs> Meleğim bu sene tabii ki bunları da söyleyeceğiz ama beni açık mazur görün bu sene. <laughs> Hiç diyet modunda değilim ama dikkat ediyorum ben de. Vallahi bak geçen gün Damla benim e, makyözüm çiğ börekçiye götürdü beni ya.
Gördüm, gördüm.
Ama yemedim. Nerede Damla?
Yemedin mi?
Yemedim. Seni de alırım bir dahaki sefere.
Ben de dedim oh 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 oh.
Yemedim. Ta tattım sadece. Çünkü e, hepsi bir sınav. Bir de artık e, küçüğü daha çok düşünmek zorundayım. Bir de bunun daha beşinci ayındayım.
Az az yemek lazım.
Altısı var, yedisi var, sekizi var. Bir de dokuzu var. Daha çok yolumuz var. O yüzden.
Ben otuz kilo almıştım.
Ney?
Aman dikkat et. Ama ben sırf karbonhidrat yiyordum da ondan.
Ya ben de hiç öyle demiyorum.
Vallahi makarnayla tost yiyordum.
Kocama diyorlar ki senin karın yüzünü görür, yüzü görür. Bunu erkek arkadaşları söylüyor bir de.
Yüz oluyordum ben de. Vallahi.
Hepsinin karısı doğurmuş, hepsi deneyim sahibi olmuş. Ay en komiği ne oldu biliyor musun? Benim Şerif var ya yardımcım. Dedim ki senin karın kaç kilo aldı? İki tane çocuk doğurdu o da dünya güzeli. Galiba yedi sekiz aldı dedi.
Galiba.
Hişere sormuş, yirmi beş kilo almış kız.
Oo, hiç fark etmedi demek.
Bizimkinin haberi ama ne kadar güzel bir koca bak. Karısının yedi sekiz kilo almış zannediyor.
Ya.
Kadın yirmi beş kilo almış, haberi yok bizimkinin. Çok ideal bir koca. Vallahi inanılmaz.
Ben fırına gidiyorum Zahideciğim. Biraz da çörek otları şöyle hani güzel gözüksün.
Da buraya.
İsteyen böyle rengi bozulmasın diye hiç çörek otu koymayabilir. Ama böyle gerçekten süper oluyor. Birazcık da şöyle susam koyalım.
Ay çok güzel oldu.
Hmm. Rengarenk dört renkli böreğimiz yufkaları sarıldı. Böyle kırmızı biberli, iç patatesli, iç peynirli ve ıspanaklı iç olarak nefis oldu. Haydi bakalım, hemen fırına götüreceğim onu.
Güzel vallahi şahane. Bu fırına giderken biz de profiterol için
Evet.